Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle birlikte Slendytubbies'in ikinci bölümünü çekiyorum. Bildiğiniz üzere korku oyunu. Bakalım ee, neye gireyim bu sefer? Şunu oynayacağım. Evet. Oyunda amacımız galiba şunları toplamakmış. Ee, videoyu çektikten sonra bir iki defa daha oynadım. Nereye gideceğiz? Ağlama lan puşt. Bir tane daha bulduk. Nereye gidiyoruz? Şuraya gideceğiz galiba. Ulan korktum lan bir anda şey kapanınca. Şimdi dolmasını bekleyeceğim. Şunu ağlama sesi beni bayağı korkutuyor ya. İlerideki gözüm. Hmm. Burada yok. Burada bir şey mi gördüm? Hayır, yanlış görmüşüm. Hadi lan. Lan ne anlıyorsun ya? Üf. Ananı sikeyim.
Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Korktum lan. Arada şöyle şeyler çıkıyor ya. Bunları ne deniyor unuttum. Bundan sonra e, güzel bir ilgi gelirse Jeff the Killer oynayacağım. Bileniniz vardır elbet. Abi ekrana dayadım yüzümü. Şu bir şey çıksa daha fena korkacağım. Abi ben bir kere bunu oynamıştım. Burada bir yer vardı. Oraya gitmem lazım benim. Orada bayağı bir şey topluyorsun. Şuraya doğru dağlara çıkayım ya. Dağ mı derim nedir bura? Küçük dağlar işte. Küçük dağları da ben yarattım. Şurada bir tane var. Abi dağın üstünde bir şey mi vardı lan? Yoksa bana mı öyle geldi? Oyun bile bayağı karanlık. on iki tane kalmış. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok ya. Abi ben önceki oyunumda çözmüştüm bunu.
Şuraya doğru çıkılmıyor. Şurada bir şeyler var, bakalım. Yok abi ya. Ne sıkıntı yok, bulacağız ya. Yakınlaşıyor muyuz o yaratığa, bana mı öyle geliyor? Korkmaya başladım iyice. Ne dedi lan? Bir şey demişler. Oğlum yaklaştı lan bu. Şurada bir tane daha gördüm o şeyden. Şunları toplayalım. Bayağı da uzaktaymış. Şu an yine geçenki oynadığıma göre az daha kork, çok az korkuyorum. Yani çok ananı sikeyim, çok az dediğime göre on, o seferkine göre biraz daha az korkuyorum. Aha buldum galiba, şuraya gireceğiz. Aynen öyle. Bu yeri arıyordum ben çünkü oynadım bunu bir kere. Ananı sikeyim. Ya abi onu görmedim ben ya.
Aman tanrım dedim. Ananı
Bu kadarlık korku yeter arkadaşlar. Ee, bu, bu videoyu burada bitiriyorum. Az korkmadık, altıma sıçıyordum. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.